Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın Gülfem. Senin canının yanması aşktan değil, o sarsılmaz, yıkılmaz egondan. Üçünüzün sayesinde aşk acısı nasıl çekilir? Bunu ben çok iyi öğrendim. Bu kadar bencil, bu kadar karanlık bir acı aşk acısı olamaz. Ancak senin zedelenmiş o gururunun acısı olur. Şimdi çık git buradan. Çık avukatına git hadi.
Ömer bize bir şans daha ver lütfen.
Biz diye bir şey yok artık. Eşyalarını da çık git buradan hadi.
Yapma. Lütfen, ben seni böyle kaybetmeyi hak etmedim.
Çık Gülfem çık. Eğer bu davayı sen açmazsan ben açarım.
Gel. Ah. Canım. Münevver Hanım kahvemi getirmişti sanmıştım.
Abla.
Canım senin bugün yüzme dersin yok muydu? Bak ne diyeceğim. Benim bugün programım çok yoğun ama... Ama yarın kesinlikle senin bu bu yüzme dersine gelmek istiyorum. Çok çok gelmek <laughs> istiyorum. Ya Cihan sen ne kadar numaracısın ya. <laughs> Ne yapacağız biliyor musun? Aklıma bir fikir geldi. Yazın bir tekne turu yapacağız. Bodrum'dan Yunan adalarına geçeriz. Orada bütün koylarda abla kardeş yüzeriz. Çok ama çok ama.
Çok ama çok numara yapıyorsun abla. Saklanma artık. Acı çektiğini görüyorum. Çok acı çekiyorsun.
Haklıymışsın. Çimlerde oturmak güzelmiş.
O adam seni neden terk etti bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Bilmek istesem de gerçeği söyleyeceğini sanmıyorum zaten.
Cihancığım, benim şu an sana verebileceğim tek bir cevap var. Ben iyi olacağım. Şimdi bütün gücümle bunun için savaşıyorum. İyi olacağım ben.
O adamı hala seviyor musun? O adam benim karımı severken seninle evlendi abla.
Cihan bence...
Sencesi yok. Sencesi yok. Benden sakladığınız o kadar çok şey var ki. Ama en kötüsü ne biliyor musun? Artık gizlinizi saklınızı hiç merak etmiyorum.
Cihan bence bu gizli saklı meselesini çok büyütüyorsun. Yani benim senden...
Senin benden sakladığın bir sürü şey var. Evet. Gülru'nun da benden sakladığı bir sürü şey var. Ama yok. Benim gücüm kalmadı. Ve benim yüzleşmeye gücüm yok. Biliyorum. O adam benim karımı seviyor. Ondan nefret ediyor ama ona hala aşık.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.